Merhaba sevgili arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerimiz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Sevgili takipçilerimiz, bugün uzun zamandan beri beklenen bir karışımımız var basur için. Hem basur için hem de mide rahatsızlıkları için iki tane ayrı ayrı macun yapacağız. Bunları tanıdığımız yakın arkadaşlar var. Bizlerden istemişlerdi. Ancak bu ökse otunu bulamamamızdan dolayı bayağı 4-5 aydır bekliyorlar bu arkadaşlarımız, tanıdıklarımız. Biz de sözümüzü yerimize getirmek için şimdi hem balı bekledik. Gerçek bal olması lazım değerli arkadaşlar. Sıradan ucuz ballardan olmaz. Bu basurun faydalı olabilmesi için. Karakovan balı tamamen organik, orijinal olması lazım. Ucuz baldan, yani sağdan soldan neydi belli olmayan ballardan olmaz. O yüzden yaz ayından beri, ilkbahar ayından beri değerli arkadaşlar bu balların açılmasını beklemiştik. Kütahya'ya gittik. Simav'ın en yüksek dağında yerinde görerek daha önce de zaten buradan bal almıştık. Buradan aldığımız ballarla birçok arkadaşımız da şifa bulduklarını söylediler. Biz de onların sözüyle tekrar aynı yerden bal almaya gittik ve balı bulduk. Tabii bunlar öyle ucuz ballar değil sevgili arkadaşlar. Hiç katkısız arının, yani herhangi bir ağaçta yaptığı ya da bir kayada yaptığı bir bal gibi hiçbir şeker, herhangi başka tatlandırıcılar verilmeden tamamen arının doğal haliyle yapmış olduğu ballar arkadaşlar. Yoksa aksi takdirde yaptığımız tedavi hiçbir işe yaramayacaktır. İşte bundan dolayı değerli arkadaşlar hem balı bekledik hem de bu ökse otu, yani sıradan bir ökse otu değil. Yani armuttaki, elmadaki, çamdaki, diğer kavaktaki olan otlardan olmuyor. Sadece bu ot kuşburnu ağacında olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Kuşburnunun dalına kuşlar tünüyorlar. Bu ökse otunun beyaz beyaz tohumları vardır. Böyle zehirlidir değerli arkadaşlar. Yani toksin maddedir. Onlar kullanılmazlar. İşte o beyaz üzümleri yiyince kuşlar gidiyorlar, ağaçlara tünüyorlar. Tünedikleri ağaçlara da dışkılarını bırakıyorlar ve o dışkıdan dolayı bu ökse otu da orada tutunarak ağacın öz suyunu emerek büyümeye başlıyor. Yaz kış yeşil olarak kalır bu ağaçta değerli arkadaşlar. Çünkü asalak bir bitkidir ve ağacın öz suyunu emerler, yani ağaçtan beslenirler. Öyle söyleyeyim size. Sadece kuşburnu ağacında olacak arkadaşlar. Kuşburnu meyvesini biliyorsunuz. Onun dalında olması gerekiyor. Kavaktaki, söğütteki, kirazdaki, elmadaki vesaire meyvedekiler olmuyor arkadaşlar. Onlar da başka rahatsızlıklarda kullanılıyor. Şimdi burada yaklaşık 4-5 kişilik ökse otumuz var. Gene aynı şekilde Çam sakızı deriz arkadaşlar. Bu çam sakızı da kilosu 300 lira ile 600 lira arasında değişiyor. Yani bu da çamların kendi özünden akmış olan doğal çam sakızıdır. Hem çam sakızı gerçek olacak, hem ökse otu gerçek olacak, hem de bal gerçek olacak. Bu üçlü birleştiğinde sevgili takipçilerimiz uzun süreden beri basur rahatsızlığı çeken birçok hastalıkları köyümüzdeki Şükrü amcamız var biliyorsunuz. Daha önceki videolar takip edenler varsa köyümüzün yaşlarından Şükrü amca, Hasip amca birçok insan köyde bunları yapıyorlar ve birçok basur hastalığında bir daha çıkmamak şartıyla tamamen iyileştiler. Bunların başında da bir tanesi de ben varım değerli arkadaşlar. Benim kendimde de basur rahatsızlığı vardı. Yaklaşık 10 yıl çekmiştim. Şükrü amca bize bu karışımı yaptı ve 10 gün kullanımdan sonra bir daha da çok şükür şu anda tekrarlamadı. Şu anda çok rahatız. Ondan dolayı değerli arkadaşlar insanlara faydalı olma açısından işte çevremizdeki yakın arkadaşlarımıza, kıramayacağımız kişilere bunları yapıyoruz. Onlara bunları vereceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi karışımımızı yapacağız Allah'ın izniyle. Karışımı yapmadan önce sizlere bir uyarı yapalım sevgili arkadaşlar. Her ne kadar üçü de doğal olsa da mutlaka balın bile insana zararı var. Yani bal bile alerji yapabiliyor. O yüzden mutlaka bunları kullanmadan önce doktorunuza danışmanız gerekiyor. Hamile kadınların ve yeni doğan bebeklerin bunları kullanmaması gerekiyor. Ciddi rahatsızlığı olan, alerjik reaksiyonlar olan, işte bazı hastalıklar olanlarda kullanmaması gerekiyor. Özellikle şeker hastaları baldan dolayı kullanmaması gerekiyor. Özellikle arkadaşlar şöyle ökse otumuzdan biraz atacağız. Çünkü bunu çevirmesi zor oluyor robotun. Çok sert bir şey. Onun için böyle az az üyüteceğiz. Ökse otumuzu. Kuruması lazım. Çok geç kurur arkadaşlar. Çok dayanıklı bir bitki olduğu için yaklaşık bir ayda kuruyor yaz aylarında. Kışında oldukça uzun sürede kuruyor. Gerçekten bunu kurutması da sıkıntı. Parçalaması da sıkıntı. Bayağı biz biraz kuruttuk. İnşallah robot bunu parçalar. Bakalım yani. Evet sevgili takipçilerimiz, büyük robot parçalamıyor. Onun için küçük robotla parçalayacağız. Bunda.
Gerçekten mükemmel yaptı arkadaşlar. Un gibi yaptı bakın. Çok güzel yaptı. Şu büyük robotun işi bunu yapmalı arkadaşlar ama küçük robot öğütücü yaptı yani. Şöyle küçük bir çay bardağına doldurmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunun dolusu olması lazım. Sevgili takipçilerimiz, bir bardak dolu dolu geldi. Bu bir ölçü bir kişiye yeterli arkadaşlar. Çam sakızı öğüteceğiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çam sakızımızı da öğütmüş bulunmaktayız. Evet, böyle 2 bardak da çam sakızı katacağız arkadaşlar. 2 kilo balın içine. Şimdi balımızı koyuyoruz buraya. Otumuzu balın üzerine ilave ediyoruz. Çam sakızımızı ilave ediyoruz. Evet, şimdi macun haline getiriyoruz. Tamamen bala bunu karıştıracağız arkadaşlar. Bal kesinlikle hileli olmaması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Orijinal bal olması gerekiyor. Aksi takdirde hiçbir faydası olmayacaktır değerli arkadaşlar. Sevgili takipçilerimiz, ballarımızı hazırladık. Macunlarımızı hazırladık artık. Şimdi şişelere doldurabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde ballarımızı dolduruyoruz.
Sevgili arkadaşlarımız, gördüğünüz gibi macunlarımız hazır. İnşallah bunları arkadaşlarımıza göndereceğiz. Siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın değerli dostlarımız.